Merhaba arkadaşlar, Mümin Albayrak kanalına hoş geldiniz. Bugün bir seviye savunmanın yepyeni bir bölümünde karşınızdayım. Gördüğünüz gibi belediye binasını on üç yaptım. Ve şöyle yeni şeyler geldi savunmalar. Bakalım ne gelmiş. Kraliyet şampiyonu ka- gelmiş. Savunmada Kaya Saçar gelmiş. İki tane. Ve tuzaklardan gelmiş. Bomba, yaylı tuzak, güdümlü hava mayını gelmiş. Başka bir şey gelmemiş. Bunları dikelim isterseniz. Şu kaya saçarı on bir milyon istiyor. Onu <laughs> bilmiyorum hani nasıl yapacaksak. Çünkü bildiğiniz gibi savunmalar ve şeyler neydi onun ismi? Kahramanlar bir seviye olduğu için hani <laughs> ölüyorlar direkt. Bakalım kasabilecek miyiz? Bakalım depomuzda bir şeyler var mı? İksir varmış. İksir yaramıyor bize. Şuradan buradan niye alamıyoruz altın? Biz bundan altın almışız. Bildiğiniz gibi artık e, baskı madalı, madalyalarını altta da bir kere kullanıyoruz. Mesela altını bir kere alabiliyoruz. İksir bir kere, kara iksir bir kere alınabiliyor. Ben ben altını daha önceden aldığım için daha alamıyorum galiba. İsterseniz e, savaş yapalım. Bakalım gördüğünüz gibi size de göstereyim. Gördüğünüz gibi hepsi, hepsi bir seviye. Ama şu an kahramanlar, aa şeyler doğru. Belediye binası yükselttiğim için laboratuvarın en üst seviyesine kadar şey diyor. Ne diyor? Yükseltiyor. O da tabii ben <laughs> laboratuvarda bir seviye olduğu için o da hani en fazla ikiye kadar çıkıyor. Okçular, yani çarpmalar. Ancak böyle kenarlardan kenarlardan böyle belediye binalarının attıkları yeri böyle alıyorum. Yani yıldız bonusunu ancak alabiliyorum. Diğer türlü yani fazla bir ganimet gelmiyor. Şunu hemen bitirelim. Bir savaş daha yapalım. Aman. Çoğu kişi de böyle bir seviye savunma gibi böyle yapmış her şeyini. Aha şuraya bak. Şurayı alsam var ya. Ay eyvah, yanlış şeye bastım. Ha, buraya alalım dur. Belediye binasını alabilir miyiz acaba ya? İnşallah ah, iyi bir şey koymam şuraya. Bazen böyle koyuyorlar. Arkasına neydi ismi? Test, gizli Tesla'ları koyuyorlar. Hani benim <laughs> hero'larda düşük olduğu için çatır çatır ölüyor.
Bu şekilde arkadaşlar artık bırakmayın köyünüzü. Ortada böyle şekil yapmış, kupa şekil yapmış ama gördüğünüz gibi böyle ganimetiniz mesela şu an bunun ganimeti yok. Ama ganimetiniz yüksek olsa çatır çutur alınır. Zaten bu adam bakayım oyuna giriyor ama böyle niye bırakmış? Gördüğünüz gibi depoları yani üç iki üç saat iki saatlik mi ne? Bir iki saatlik şey olmuş. Şu an aktif değil. Yoksa aktif ama şaşırtıcı. İksirleri şu an toplamış adam. Ulan şey, bu nasıl bir şey ya? Havaya mı bakıyormuş? Bütün ganimetini topladık, çıkalım. E, ganimet yoktu da neyini topladık zaten de. Ee, seksen bin altın. Geç. O zaten bir tane köy vardı. Yanlışlıkla geçe bastım. Basmasaydım onu alacaktım. Ha, süper, harika. Yani böyle köyler oldukça bizim işimiz kolaylaşır. Şuradaki toplayıcılar. Aha, oraya alamıyoruz. Mecbur yani buralardan almaya çalışacağım. Depolarda inşallah bütün her şey depolardadır. Ama bakayım toplayıcılarda da bayağı varmış ya. Toplayıcılar da yüksek. Şu ganimet var. Ee, iki milyon altı yüz bin ganimetimiz varmış. Kaya Saçar on bir milyon mu istiyor? Öyle bir şey istiyor. Yani Kaya Saçar'ı hani bakalım kaç güne geliştirir bilmiyorum. Bildiğiniz gibi e, bayağı uzun sürede de bir seviye savunma gelmiyor. Yani ganimet çünkü toplanmıyor. Ganimeti zor mor topluyorum. Hani baskınlardan baskınlardan topluyordum. Artık baskın madalyalarıyla da alamıyoruz. Hani bir seviye savunma serisi resmen üç haftada bir geliyor artık. Gelebilir. Ama başka serilerle tabii ona takviye yapacağım. Bildiğiniz gibi. Mesela geçenki e, neydi ismi? E, hesaplarda yükseltme videosu olarak attığım videoyu da iyi izlemiş, iyi izlendi arkadaşlar. İzleyenler, izleyenlere teşekkür ederim. Bir de like atsaydınız süper olacaktı da. Like atmadınız arkadaşlar. Canınız sağ olsun ama like atarsanız sevinirim. Ama bu şunu şöyle yapalım. Şu dışarıdan bir köy bulursam. Adamın köy düzenine bak ya. Ben bir ara böyle bir şey yapıyordum bir köy hesabımda. Sonra vazgeçmiştim.
Dışarıda belediye binası görürsem, ha, süper, harika. Bunu da dışarıdakini alalım. Ganimetlerin hepsi şeyde ya. Toplayıcılarda. Şurada gördüğünüz gibi ağzına kadar dolu ya. Adam pasif oyuncu. Oynamıyor oyunu. Gördüğünüz gibi altın depoları da değil de iksir deposu da ağzına kadar dolu ya. Gördüğünüz gibi adam mesela elli bir bin ganimeti vardı. Adamın hani altı depoların hepsini yıktım. Hala kırk altı bin var. Bildiğiniz hepsi dediğim gibi toplayıcılarda olduğu için. Bu arada e, Klan Savaş Ligi başladı bildiğiniz gibi. Onun serisine videosunu çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü arkadaşlar benim hesaplarım, yani bildiğiniz gibi bir sürü hesabım var. Onlardan savaş ediyorum. on üç tane, on iki on üç tane hesapla savaş ediyorum. Klan Savaş Ligi'nde. Birkaç tane de arkadaş, arkadaşlarım var. Çok güçlü rakipler geliyor bana karşı. Şöyle göstereyim size. Şu an ikinci gün başladı mesela. İlk günde şöyle bir rakipler geldi. İyi bakın. Alamıyoruz. Yani gördüğünüz gibi belediye, belediye binası on beş. Belediye, belediye binası on dört. Belediye binası on beş. Belediye binası on iki, on üç, on iki, on bir, on birler geliyor. Düşün arkadaşlar. Benim belediye mesela on dört belediye binası varken karşıdaki on bir. Pardon, benimki dokuz iken karşıdaki on bir ama benim dokuz da dokuz değil. sekiz belediye binası var. Yani benim köylerim çok düşük olduğu için rakipler çok güçlü geliyor ve alamıyorum. <sighs> İkinci güne gelmişiz. İkinci günde rakibimiz kolaymış. İnşallah bunu tokatlarız. Yani ligde kalmak ya da şöyle göstereyim bakayım. Ligde de kaçıncıymış şu an ya? Bakayım. Lig, lig. Şu an ligde nasıl? Ha doğru, kazandı onlar. Ligde şu an beşinci sıradayız. Yani sonuncu, sonra ikinci ile oynayacağız. Onların da dokuz puan önündeyiz. Yani bunları yeneriz. Ee, sonra da işte şu Nefret bir ile iki birbirine oynar. O arada biz üç yüzleri yenip bir ikinci olarak çıkabiliriz. Her neyse, lafımı uzatmayayım. Şurada son bir ee, şey kaldı. Neydi ismi? Yıldız bonus ödülü için son bir yıldızım kaldı. Onu da dışarıdan bir köyden bulursam güzel olacak.
Yani dediğim gibi Klan Savaş Ligi'ni çekmeyi düşünmüyorum. Onun için. Yani şimdiden söyleyeyim. Bilmiyorum, belki köyleri erken, belediyeler, belediyeleri erken basıp mı yapsam, geçsem, yükseltsem. Çünkü bakacağım ona. Şuradaki şunu şunu <laughs> almaya çalışacağım. Şöyle hepsini atalım. Bak her şeyi atıyorum resmen bakın. Her şeyi atıyorum bak adam adam bunların hepsini yıkıyor. Şuraya baksanıza ya. Zor aldım bak. Kaç tane okçu attım. seksen, doksan, yetmiş, altmış, yetmiş tane okçu, okçu kraliçe, kral barbar, koruyucu hepsini attım. Orayı zor aldılar resmen ya. Ya şunların hepsini atalım, sallayalım. Buraya da toplayalım. Videonun da sonuna geliriz. Bakalım. yüzde on dört. yüzde on beş. Bu, bu aktif oyuncu muymuş? Bu da aktifmiş. Bakın iksirleri depolarını toplamış. İksir toplayıcılarını toplamış. Bu depolar da orada mıydı? Depolar da buradaydı galiba. Bütün her şeyini <laughs> şeye mi harcamış? Duvarları mı yükseltmeye vermiş ya. Duvarlarını maxlamış ve belediye binası bir sonraki seviyeye geçmiş galiba. Aynen. Savaşı bitirelim. Ganimet yok. otuz yedi bin ganimet ya. Ne bu ya? Ama bir milyon iki yüz bin X altın aldık. Yeni sezon gelmiş. Buradan ne geliyor? X, ya bana iksir lazım değil. Bana altın lazım olduğu için hani bir işe yaramıyor iksirler. İksirler çöp oluyor. Bildiğiniz gibi çöp. Şu kara iksirden de şu altmış bin şey istiyor. Neydi? Kraliyet şampiyonusu. Ee, bu şeyi depoyu, ha bunu, bak bu depoyu buna harcayacağım. Yükseltmeye vereceğim. Başka iş, işime yaramıyor iksir şu an. Yani çöp oluyor. Her neyse. Arkadaşlar e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya bir like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki bir seviye savunma serisinde ya da başka bir Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.